Evet.
Evet. Evet. Evet.
House Flipper'la karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugün kimin evine konuk olacağız? O başarı kazanmışız. Oh oh, çok güzel. Evet. Şöyle tabletimizi açıyoruz. Posta kutusunda Mine Lazım, Veysel Tunçkol, Tuncay Sonucan ve Arman kardeşimiz var. Biliyorsunuz Arman kardeşimiz de artık bir kardeşiz. 38.000 veriyor Tuncay Sonucan.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Allah özenerek yaratmış.
Yalnız giderler bize biraz fazla şu an. O yüzden Veysel Tunçkol'a bakalım. Bu da fazla. Yine mi Mine Lazım hanımefendinin evine gideceğiz? Peki Mine Lazım'ı seçelim. Mütevazi. Mütevazı.
İnsaz insinen insafsız.
İki odalı bir dairede yaşayan iki çocuk annesiyim. Gerçekten bir apartman tadilatına ihtiyacımız var. Bununla birlikte koşullarımız buna elverişli değil. Çocuklar okuyor, ben de onlarla birlikte tekim. Yenileme ayrıca bir masraf ama gerekli. Arkadaşım Canan Hanım'dan iyi ve nispeten ucuz bir uzman olduğunuzu duydum. Canan hani teyzenin evine gitmiştik ya, hani kediler köpekler vardı dağıtmıştı hani o Canan. Ay teyzem benim be. Temizlenecek bir dairem, iki kedi ve bir köpeğim var. Bir masa, Fafin ve Bernard yere serdi ve mobilya değişecek. Çünkü Lucky kanepede sanat icra ediyor. Kabul edelim ya, teyzenin hatırına kabul edelim hadi. Şöyle bir eve bakıyoruz. Yine her yer her yerde. Mine Hanım'ın evine konuk olduk ve başlıyoruz. Haydi bakalım. Çöpler, kutular, Allah'ım bunlar ne? Şu duvarlar bu yeşil olmasının sebebi ne acaba? Bunu gerçekten öğrenemedik. Umarım öğreniriz bir gün. Vey, Spider-Man de buradaymış.
Yosun bağlamış. Deniz kıyısında demek ki bu kadar yosun olmasının sebebi başka ne olabilir? Temizle baba temizle, hadi bakalım. Umarım çok büyük bir tadilat yoktur evde. Tek temennim o şu an. Evet, bunun giriş kapısı nerede, çıkış kapısı nerede? Burada bir yerde kir kaldım, ben de göremiyorum. Göremedim, bir yerde bir kir birikintisi var. Nerede? Evet. Burada. Bir sonraki geçtik salon. O salon nitekim en azından daha iyi gözüküyor. Vay, kedi de varmış, dört vay be. Temizleyelim. Temizlemeye devam. Buraları böyle ne yaptın? Kaç kat üstten akıntı yapıyor herhalde. Yoksa başka türlü olmaz yani. Oralar küflenecek de efendim. Yosun dağılacak da falan çok güzel. Yani bunlar da üzülür. Salonu da temizliyoruz. Nasıl Canan Hanım'dan duymuş ama ha. Gördün mü? Teyzem benim. Vay teyzem benim. Camları da temizleyelim, pırıl pırıl olsun. Başka? Ha, şunu değiştirelim.
Tamam. Sıradaki yatak odası. Oo biraz, oo buralar biraz dağılmış. Çocuklar demek çok top oynadıysalar.
Bilgisayara bak be. Bizde yok böyle bilgisayar. Vay arkadaş.
Keşke benim olsa.
Başka var mı? Pencereleri de temizleyelim. Temizle temizle temizle. Tamam. Duvarların pasını da silelim. İtilmiş de kakılmış vardı eskiden. Yeni nesil bilmez. O aklıma geldi şimdi. Bu halı.
Karpuz desen değil mi? Bana mı öyle geliyor? Karpuz mu bu?
Karpuz.
Bak karpuz tarlasına düştük ha. <laughs>
Evet.
Yalnız radyatörünü sızdırıyor Mine Hanım. Mine Hanım, Mine Hanım radyatörünü sızdırıyor. Duvarları da alçalayalım. Buraya galiba boya da yapılacak. Gözüken o. Yani tadilat dediğiniz tamam da yani. Çok da büyük bir eksiği yok ki ya. Duvarları silseniz yeterdi Mine Hanım.
Haydi semaviye boyayacağız o duvarlar.
Hadi bakalım. Fena değilmiş biraz. Oo, geldiniz geldi temizlediniz ha. Çocuklar iyisiniz ha. Karpuz tarlasında yaşıyorsunuz zaten. Hadi bakalım.
Duvarları boyarken size bir hikaye anlatayım bari. Bir gün bir sahabe çölde karıncayla rastlaşıyor.
Karınca diyor. Ne burada ne işin var diyor. Burası çöl diyor. Karınca da ona diyor ki ey sahabe sen ne anlayacaksın dertten kederden. Sonra karınca kararınca yoluna devam ediyor. Sahabe geri dönüyor. Ne yapsın? Karşısına şimdi de kutup ayısı çıkıyor. Çölde kutup ayısının ne işi var? Ama çıkıyor. Sahabe çok şanssız. Sahabe çok kederli, dertli. Kutup ayısına diyor ki ey kutup ayısı söyle bakalım buralarda ne geziyorsun? O da diyor ki sen şanssız olmasaydın ben gezmezdim diyor. Sahabe ağlıyor. Sahabe üzgün.
Evet, hikayemizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nasıl da temizledik ama cillop gibi oldu vallahi billahi, bak bak bak.
Nice.
Aa işte. Selim Bey, Selim Bey. Gör bunları gör.
Evet, şimdi de banyoya geçiyoruz. Hadi bakalım. Oo, satılacak şeyler var. Para görüyorum, dolar görüyorum şu an. Oo.
Sat gitsin. Sat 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 sat.
Saat. Burada saat. Dolabı da saat. Aha ne yapacağız? Kaplama kare üstü mü? Var mı öyle bir kaplama? Allah Allah. Ha, kare. Rengini nasıl olacak acaba? Rengini ben seçiyorsam.
Mouse seçelim abi. Ana yanlış yere kapladık. İptal ettik, iptal ettik. Yanlış yere kapladık. Yanlış yere kapladık ya. Bunlar hep bizim cebimizden çıkıyor. Böyle olmaz ki. Ha, Allah'tan buraya da kaplamış. Kaplama. RPG. Aman yarabbim. RPG. Bu araba gider ya. RPG de kaplıyor. RPG diye kaplama nedir ya? Maskacı da kaplayacağım. Şimdi hanım buna bayılacak. O görev yaptık. Hadi bakalım. Bir tane daha var. 750. Cebimden 165 çıktı. Çok fena. Ha çok. Ben kazandığımız bize yetiyor arkadaşım. Nasıl az olsun?
Dolaplı lavabo alacağız sıradan.
Dolaplı lavabo. Lavabo nerede? Nereye sıcaklar ya?
Lavabo nerede? Ne diyeceğim?
Ne diyeceğim? Git belediyenin yap mı diyeceğim? Ne diyeceğim? Evet. Tap tap tap. Burayı. Tuvalet bastı. Tuvaletimize nereye gidiyor lan? Çok iyi. Su istiyor. Sıcağımız yok. Nerede ki? Ha, bundan istiyor. Bunu da koyalım. Tamam. Pencereleri de temizledik. Ne pencere nerede ya? Ha, mutfakta pencere var. Mutfak nerede? Mutfak burada mı? Bu nasıl iş çocukların? Odadan geçiyorsun ya mutfağa. Ev yine şahane gerçekten. Vay programlar da şahane. Ev şahane. Merhaba Selim Bey. Bugün bize ne yapacaksınız? Ufak dokunacağım bugün size. Sayın Mine Hanım. Pencereyi silmeye başlıyoruz. Bakalım mutfakta nasıl bir değişiklik olacak. Bunu da hallettik. Buraya nasıl şey yaptınız böyle ya? Hadi tezgahını al. Tezgahı al. Tezgahtan parçaları bulamıyorum şu an. Buldum. Bu ne? Havalandırma. Güzel. Bir tane daha olacak. Koridorda değiştirme bir parça var. Koridora gidiyoruz. Koşarak koridora gidiyoruz. Koridor neredeydi? Değil mi? Heh, bunu değiştiririz. Diğeri nerede? Ha şu. Testiyle değiştiriyormuşuz. Galiba bitti. Henüz. Ne seti alacağız? Bowling seti. Yatak odası nereydi ya bu? Ha buraya. Bowling seti palyaço alacağız. Abi çocuklar için alanlar alacağız. Buradan bakalım. Bowling seti. Bowling seti. Bowling.
Heh, bitti. Bowling seti palyaço istiyor.
Bu şimdi topunu da ister. Nereye koyalım? Her yerde maşallah her yerde. Şuraya koyalım. Bowling topu palyaço. Ne bileyim ben. Al sana bowling topu. Oyuncak uçak Dusty. Evet, oyuncak uçak Dusty. Dusty. Oyuncak uçak Dusty. Onu da alalım. Oyuncak uçak Dusty. Böyle olsun. Sarı kırmızı olsun yani. Tabii mi? Başucumuza koyalım.
Wow, iş tamamlandı. 11.000 papel.
Dolar, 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 euro, euro, dolar, euro, dolar, cepler dolar.
Onu 4 saat sonra ver bize. Bu arada siz buraları görmediniz. Halıyı yeniledik. Ve bir de tabii ki tuvaleti yeniledik. Bakar mısınız, ilk halinden eser yok. Burayı değiştirirken klozeti değiştirmeye gelen abiler çok şaşırdı duruma.
Buraya bir duşakabin koyduk. Havlularımızı koyduk. Tuvaletten evi yenilemeye başladık. Sıra geri kalan yerlerde. İlerleyen bölümlerde onları da yenileriz paramız olduğu sürece. Evet, bu bölümlük Mine Hanım'ın evine konuk olduk. Selim Beycilik serimizin devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.